Herkese merhaba, Top Eleven'ın değerli menajerleri, bir Şampiyonlar Ligi mücadelesinin rövanş maçıyla karşınızdayım. Normalde bu maça bir video çekmeyecektim. Aa, sağ olsun Azeri kardeşlerim geliyor. Azeri kardeşime selam olsun buradan. <laughs> Tüm Azeri teşkilatını topluyor buraya. Sağ olsun kardeşim Edgar Meharremov. Normalde böyle bir video çekmeyecektim arkadaşlar. Rövanş mücadelesinde zaten iki sıfır kaybetmiştim ama burada belki geçer miyim diye değil de arkadaşlardan çok sağ olsunlar, çok güzel yorumlar geldi. Taktik anlayışlılar önerildi. Özellikle Mehmet hocamdan, Mehmet Vakitsiz hocamdan güzel bir taktik verdi. Antrenman taktiği de gösterdi bana ama önce biz bir antrenmanlarımızı bir fullleyelim. Hepsi normalde yüzde on iki yapacağımız antrenman modelini bir üç kere yapayım ben bir. Böylece antrenmanımız bir yüzde on iki olsun. Şu anda zaten Şampiyonlar Ligi'nde iki sıfır yenildiğimiz ilk maçın, yarı finalinin ilk maçının rövanşını yapacağız. Rakibimiz hayli güçlü. Bu yüzden takımımız da hazır olmalı. Hem antrenman bonusları anlamında hem kadro olarak. Şu anda yüzde on ikiyi topa sahip olmada tamamladık ama diğerleri biraz aktif kalma olmadı. Normalde bir de yedeklere antrenman yaptırıyordum ama burada Mehmet hocamın verdiği antrenman modelini deneyeceğim. Bu hocam, hocam burada ısınma, top çevirme, tek defans, hızlı kontratak, pas koşu ve teke tek bitiriciliği bu şekilde diz ve antrenman yap tüm oyunculara bu antrenmanı yaptırdıktan sonra bildirim mesajını kolla. Bu mesajda tüm oyuncularımız hücuma hazır mesajını alacağız. Yani kaleyi gördükleri gibi şut çekebiliyor. Bu mesajı alacağız. Artık oyuncularımız da hazır ama burada kondisyonumuz biraz eksik kaldı. Bu kondisyonu da ben böyle zorlu maçlardan önce şey düşünüyorum. Duran toplar çok önemli. Biraz ona ağırlık vereceğim ama önce bir şu kondisyon bonusunu da tamamlayabilmek için şuradan bir tane kondisyon alayım. Ve dediğim gibi önemli olan böyle zor maçlarda duran, to- duran toplardır. Duran toplar kısmını da alacağız. Tabii ki burada hemen seçiyorum. Duran top, şut tekniğini de alalım. Başka ne alsak? Bir de kanat oyununu da alalım. Çünkü her iki kanattan oyun tarzıyla oynayacağız. Kondisyondan bir tane daha alalım da kondisyonu garantileyelim. Evet, böylece kondisyon bonusumuz da yüzde on iki oldu. Mehmet hocamın söylediği taktiksel antrenmanı da yapmış oldum böylece.
Oyuncularıma şimdi biraz da enerji verelim. Her ne kadar yirmi iki dakika sonra yüzde altı alacak olsak da bu bize yeterli olmayacak. Oyuncularımızın enerjilerini de fullleyelim. Zor bir maça çıkıyoruz. Bakalım iki sıfırın rövanşını alabilecek miyiz? Yedek oyuncumuza da verelim şöyle bir. Belki ihtiyaç olur. Güzel. Oyuncularımız da kondisyon olarak hazır. Bonus olarak da hazırız. Taktiğe gelelim. Mehmet Hocam bana bu taktikle oynamamı söyledi. M C'siz bir oyun. Rakibimizin de gördük. M C'siz bir oyun. dört tane D C, iki tane D M C hücum hattında da bu şekilde Mehmet hocamız bu taktikle ilerliyormuş. Bakalım biz neler yapacağız. Anlayış kısmında ise burada takım anlayışı normal ama maç başladıktan sonra bunu savunmaya çekeceğiz. Pas yönü her iki kanat, pas atma kısa, kontra açık, pres yüksek, top çalma normalde kalıyor ama rakibinde çok iyi etkili bir forveti var. Bunu kolaya çekebilirim. Taktiksel dizilişimiz bu şekilde ve eğer işler yolunda gitmezse gene sizden de sizin gibi değerli bir arkadaşımız olan Mehmet Hoca dedi ki de bu taktiğe dön dedi. iki M C ve kanat oyuncularını forvetle aynı hizada yap dedi ve yaratıcılığı yüksek olanın yönünden oynamamı söyledi ama maça böyle başlamamı da uyarmıştı. O öyle başlayacağım. Bakalım zorlu bir rakibimizi yenebilecek miyiz? Neler olacak? Ve maça şu anda hazırız. Maç başladığında da zaten bakalım bu taktiksel anlayış işe yarayacak mı da bu taktik şuradaki dostluk maçında işe yaradı. Benden yaklaşık yüzde on güçlü arkadaşı yenmişim. Enteresan bir şekilde beklemiyordum ben de. Ama bu taktikle yendim. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde işe yarayacak mı? Ve Şampiyonlar Ligi maçındaki rakibim de zaten arkadaşlar o yüz elli dört, ben yüz yirmi yedi. Yani hücuma bakar mısınız? yüzde doksan, yüz doksan beş. Yani ben yüz yirmi ve beni yüzde otuzluk bir güç farkımız var neredeyse. Bakalım ne olacak ve maç başlamaya yakında arkadaşlardan bir destek alalım. Sağ olsun Azeri kardeşim de tüm Azeri aşiretini toplayacağım buraya dedi. <laughs> Edgar Meharramov kardeşim benim. Tüm Azeri kardeşlerime de selamlar. Sağ olsun. <laughs> Oradan hemen takipler geliyor. Sağ olsun kardeşlerim. Arkadaşlar şimdi maç başlıyor. Burayı hızlı bir şekilde geçeceğiz. Gene hızlandırılmış bir video olacak. Ben de böyle arada konuşuyor olacağım. Zaten videonun ekran kaydını aldım ben. Ses kaydının üzerine yapıyorum şu anda. Bakalım geçebilecek miyiz? Tabii ben biliyorum sonucu ama <laughs> heyecan olsun. <laughs> Ve arkadaşlar ilk başta savunma basıyorum ve kondisyon basıyorum. Maçta aktif olabilmek için varlığımızı gösterelim. GOATs Team F C kulübü olarak gayet efil efil başladık maça. Aslında taktiksel anlamda iyiydi ama Figo bunu bitirseydi başlangıçta güzel öne geçerdik. Geçemedik. Güzel atak başladık. Gayet atak gidiyoruz. Hocamızın verdiği taktik işe yarıyor gibi. Aslında hocamız burada bize ne yaptı? Ee, reaktif vardı, bir de proaktif. Yani proaktif oyun tarzıyla biz kendi oyun tarzımızı oynayacağız. Rakibe bakmadan bir nevi kendi oyun tarzımızı oynuyor olacağız. Vieri, ya çirkin kral Vieri, bunları yazmak zorundasın ya. Maalesef Cruyff'ımız sakatlandı. D M C'miz kalmadı. Bu yüzden bildiğiniz arkadaşlar <laughs> bayağı bir destekçim var sağ olsunlar. Kısa post, kısa pas oynayın diyoruz. Adamlar kanattan kanada oynuyorlar, yerden oynuyorlar ya. Bari havadan oynayın ya. Rakip de şu anda diyordur ki tüm aşireti topladı geldi maça. Ne önemli maçmış. <laughs> Bu adam ızdırap arkadaşlar. Bu adam ızdırap ve haller, işimiz haller, halimiz haller oldu. Adam ısrarla gol atıyor bana. Her maç, geçen maçta tüm golleri o attı. Ve tabi istediğimiz gibi olmayınca taktiği değiştiriyoruz. bir sıfır o gerideyiz. Aslında güzel de oynuyorduk ama olmadı. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Azeri kardeşlerime selamlar. Kardeşlerim benim. Çevir ters kanada. Çevir ters kanada Figo. Yani ben mi öğreteyim sana futbolu? Hala proaktif oyun tarzımızla Mehmet hocamızın, Mehmet Vakitsiz hocamızın verdiği taktikleri uyguluyorum şu anda tamamen. Vieri yazmalısın bunu Vieri. Ne oldu bu çocuğa ya? Bu çocuk atardı bunları ya. Evet, topa sahip olmayla hücum basalım. Artık çok da kaybedecek bir şeyimiz yok. Zaten totalde üç sıfır geriye düştük. Vieri dolanma oralarda Vieri. Yani Vieri o, o bir futbol değil ya. Yani nereye dolanıyorsun orada ya? Rakip sanki adam adama yapıyormuş ha. Yani şu anda bakıyorum da adam adama yapıyor. Ama penaltı oldu. Vieri yazdı onu. Direkten girdi içeriye. Muazzam. bir bir oldu. üç gol daha atabilir miyiz? Normale çekiyorum artık takımı. Kolay yapıyorum çünkü o haller tam bir ızdırap. İyi, çok şükür gol yemedik. Tam bir ızdırap haller. Adam her yerden bana gol atıyor. Duran toptan, akan futboldan.
Aferin Higuita. Ona bir akrep kurtarışıyla kurtarsaydın çok daha ciks olurdu. Böyle hızlandırılmış izlemek de daha keyifli oluyormuş arkadaşlar ya. <laughs> Maç ne kadar güzel, hızlı geçiyor. Ve bir topa sahip olma basalım. Ne işimize yarayacaksa biraz da savunma basalım. Rakip gene geliyor. Aferin Higuita. Yemedik içmedik yedirdik seni be. Daha ne olacak? Rakip oyuna ağırlığını koydu. Haller mi bu? Gene haller geliyor. Izdırap geliyor. Izdırap abi. Bu adam ızdırap ya. Adam ızdırap kardeşim. Ne yapayım yani? Buna yapabileceğimiz bir şey de yok. Neyse ben döneyim kendi bildiğime ya. Mehmet hocam kusura bakma. <laughs> Gene geliyor efil efil. Oo, haller değil. Aslında halleri sakatlama gibi bir şey var mı diye ya. Zor yapsam şeyi de. Neyse bu taktikten oynayayım biraz. Top çalmayı biraz zor yapsam aslında iyi olurdu da halleri sakatlardık ama eğer faul olursa da duran toptan yazıyor adam ya. Hiç affetmiyor. Aferin sana Maldini. iki bir gerideyiz. Bize üç gol daha lazım maçı uzatmak için ya da hatta dördüncü gol de olabilir. Çünkü Top Eleven'da hala şeye aktif olmadı deplasman golleri. Yaz onu oradan, yaz onu oradan, yaz onu oradan Vieri. Lan sana ne yaptıysak seni mutlu edemedik ya. Zurna çaldık yok, davul çaldık yok, özel gelişmiş antrenöre gönderdik yok. Yani özel antrenör tuttuk yok. Ne yaptıysak mutlu edemedik seni ya. Böyle maçlarda gol atacaksın. Yani benden yüzde yirmi güçsüz bir takıma attığın golün hiçbir anlamı yok ya. Gene topa sahip olma basalım. Maçın sonucu gitgide şekilleniyor. Rakip geliyor efil efil. Oo, çok net kaçırdı. Çok net kaçırdı. Ya zaten ben bu iki bin yirmi dört güncellemesinde ne demiştim arkadaşlar? Bu Dortmund'a kupayı vermeyin. Yani Dortmund ve Arsenal'e bunlar kupayı alsa bile sayılmasın yani. <laughs> Vay, kaleciyi gördünüz mü arkadaşlar? Adam ne çıktı ya, kafayla kapattı oyunu. Bravo. E, enteresan. Daha önce görmemiştim böyle bir kaleci hata. Gene çıktı. Ben bunu tekrara mı aldım ya? Yo. Allah Allah. Neyse. Ender gelişen GOATs Team F C kulübü atakları. Efil efil geliyorduk gene. Ya kısa topun nesini al. Gerçi karışığa çevirdik ya. Ve sürpriz son. Nasıl kaybettim bilmiyorum. yüzde otuz düşük gücü <laughs> rakibe karşı. <laughs> Muhtemel sonuçta arkadaşlar. Rakibi tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Zaten finale kaldı. Bu halleri durduramadık. Ne yaptıysak durduramadık Ander. on bir tane de kale topu bulmuş. Bizim sekiz tane bulmuş. Çok başarısız bir hücum. Yani rakibin aslında M C'siz oynamamızın dezavantajı M C'si aslında bakın maçın adamı oldu. Azeri kardeşlerim benim. Azeri kardeşlerim selam olsun size. Özüm benim. Teşekkür ediyorum buradan.
Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Ve Şampiyonlar Ligi yarı finalinin deplasman maçında arkadaşlar iki birlik yüzde otuz güçlü bir rakibe karşı iki birlik mağlup olduk. Denedik, olmadı. Bir daha deneriz, gene olmaz. Şimdi şuraya bir de güzel bir, bir Fatih Terim yorumu koyayım buraya ya da farklı bir yorum daha ekleyeyim maç yorumum olarak.
Ağlamanın, sızlamanın bir alemi yok. Gerçek bu. Gerçeklerden hareket etmek lazım. Bazen böyle sıkıntılar olabilir. Ama bu bizim tabii pes edeceğimiz manasına gelmez.
Arkadaşlar adam tadımıza doyamadı. <laughs> Bildiğiniz tadımıza doyamadı adam arkadaşlar ya. Bu kadar da olur mu ya? Bugün bizi iki bir yendi. Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Sonra bir dostluk maçı yaptı benimle beraber. Dostluk maçından sonra dostluk maçında yenmişim onu. Ve şimdi de kendisi normal oynadı. Doyamadı bize. <laughs> Ve arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içerikler için de zil açmayı unutmayın lütfen. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.